Abi araba yerine ya.
Evet, saat Ya hayır hayır ya boş ver. İki saat.
Ya da saat
Hayır, saat iki buçuk.
Kaçta geldin?
Bir. Yine mi nöbet değişimi olacak? Nöbet değişimi olacakmış yine, izleyelim mi gençler? He?
Olur. Değişimi de çek.
Değişimi de mi çekeyim?
Nerede?
Sen neden hiçbir şey çekmiyorsun da her şeyi bana çektiriyorsun?
Evet,
Ben senin, ben senin basın danışmanın mıyım İbrahim?
Ver çekeyim.
Uçağı nereden göreceğiz? Nerede bu helikopter? Oradaymış. Evet. Bir Anıtkabir turu yaptık. Ziyaretimizden sonra buraya bir sürü ziyaretçi gelmiş bizden başka. Bu insanlar Anıtkabir'i gezmek istiyorlar ama Anıtkabir'i gezebilmek için nöbet değişimi yapılması gerekiyor. O yüzden aşağı indik. Bekliyoruz. Ha?
Neden orada?
Nöbet değişimi töreni olacak belli ki.
Değişim değil ya.
Öyleyse başka bir tören olacak. Ne var ki? Kim geliyor? Ne tören yapılıyor? Şimdi biz